Merhaba, ah o sınav dönemi. Bütün aile için ne kadar stresli bir maraton, öyle değil mi? Denemeler, gelecek kaygıları derken bir bakmışız en temel şeyi, yani çocuklarımızın ne yiyip içtiğini tamamen atlamışız. İşte bu anlatıda çocuğunuzun başarısı için mutfakta nasıl harika bir lojistik destek ekibine dönüşebileceğinizi konuşacağız.
Eminim bu sahne size çok tanıdık geliyordur. Hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu durum bir irade savaşı değil, hayır hayır. Vücudun strese verdiği tamamen biyolojik, doğal bir tepki. Gelin arkasında yatan bilime şöyle bir kısaca bakalım.
Şimdi bakın, stresli bir beyin adeta hayatta kalma moduna geçer ve en hızlı yakıtı yani basit şekeri ister. Paketli gıdalar kan şekerini aniden fırlatır, evet, kısa bir enerji patlaması yaratır ama hemen arkasından ne geliyor? O meşhur enerji çöküşü. İşte o çöküş odaklanmayı ve hafızayı resmen sabote ediyor. Bizim görevimiz de tam olarak bu döngüyü kırmak.
Ve işte bu anlatının kilit fikrine geldik. Rolünüzü değiştirmek. Artık yemeğini yedin mi diye sürekli hatırlatan bir mutfak polisi değil, sağlıklı seçimleri en kolay, en ulaşılabilir seçenek haline getiren bir lojistik destek ekibisiniz. Amacınız çatışmak değil, zafer için ortamı hazırlamak.
İki yaklaşım arasındaki fark o kadar net ki, bir tarafta sürekli bir didişme, bir gerginlik var. Yani strese stres ekliyorsunuz. Diğer tarafta ise ne var? Duruma hakim, destekleyici ve çözüm odaklı bir yaklaşım. Bizim de amacımız tam olarak bu. Sağlıklı olanı en zahmetsiz, en pratik seçenek haline getirmek.
Peki bu lojistik desteği nasıl sağlayacağız? Gelin şimdi akıllı mutfak adını verdiğimiz, hemen bugün uygulayabileceğiniz 5 basit ama çok etkili taktiğe bakalım. Bu taktikler hem çocuğunuzun beyin gücünü arttıracak hem de evdeki o yemek gerginliğini ortadan kaldıracak.
İşte yol haritamız bu. Şimdi bu 5 adımı tek tek inceleyerek mutfağınızı çocuğunuzun başarısı için nasıl gerçek bir destek üstüne dönüştürebileceğinizi görelim. Hazırsak ilk adımla başlayalım. Kahvaltı.
Birinci taktik, kahvaltı güvencesi. Bakın, beynimiz gece boyu harıl harıl çalışır ve sabaha yakıt deposu neredeyse boşalmış bir şekilde uyanır. Güne proteinle kompleks karbonhidrat içeren dengeli bir başlangıç yapmak, gün boyu istikrarlı bir enerji demek. Ama vaktim yok ki. Mazeretine karşı çözüm de çok basit. Akşamdan hazırlık yapmak.
İkinci taktik, eğer çocuğunuz odasından bir türlü çıkmıyorsa onunla mücadele etmeyin, enerjisini tüketmeyin, yakıtı ona götürün. Küçük, şık bir tepsi hazırlayıp sessizce masasının bir kenarına bırakmak. Bu hem ona değer verdiğinizi gösterir hem de o farkında bile olmadan doğru besinleri almasını sağlar.
Üstelik bu tepsideki her seçimin bilimsel bir nedeni var. Bir avuç ceviz, biraz yaban mersini, küçük bir parça bitter çikolata. Bunlar sadece birer atıştırmalık değil, unutmayın. Odaklanma ve hafıza için çok güçlü birer müttefik.
Ve geldik üçüncü ve belki de en etkili taktiğe. Düşmanları eve sokmayın. Sağlıksız yiyeceklerden kaçınmanın en ama en kolay yolu onları hiç satın almamaktır.
Mutfakta cips, şekerli içecekler yoksa kimse onları yiyemez. İşte bu kadar basit. Savaşmayın, sadece ortamı düzenleyin. İşte size akıllı değişimler için harika bir rehber. Unutmayın, o enerji içecekleri ve şeker sadece enerji çöküşüne sebep olmaz, aynı zamanda kaygıyı artırıp gece uykusunu da mahveder. Bunların yerine papatya gibi sakinleştirici bitki çayları çok daha iyi birer alternatif, öyle değil mi?
Dördüncü taktiğimiz, akşam yemeğini hafifletin. Ağır yağlı bir yemek bu dönemde yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Çünkü vücut tüm enerjisini o yemeği sindirmeye harcayınca beyne odaklanacak güç kalmıyor. Sonuç, masanın başında uyuklayan bir öğrenci. En ideali ızgara balık, bol salata veya zeytinyağlı sebzeler.
Akşam yemeğiyle ilgili bir de minik bir ipucu vereyim. Yemekten yaklaşık 2-3 saat sonra yapılacak kısa bir yürüyüş hem stresi azaltır hem de uyku kalitesini müthiş arttırır. Bu da beynin gece boyunca kendini yenilemesi için harika bir fırsat demek.
Ve son taktiğimiz hidrasyon istasyonu, yani su içme noktası. Vücudun susuz kalması yorgunluğun ve konsantrasyon eksikliğinin en sinsi nedenlerinden biridir. Çocuğunuzun masasında her zaman dolu bir sürahi veya sevdiği bir matarayı bulundurmak, su içmeyi en kolay ve en akılda kalıcı seçenek haline getirir.
Mutfaktaki tüm bu lojistik hazırlıklar çok çok önemli. Ama şimdi belki de hepsinden daha güçlü bir besine geçiyoruz, duygusal destek. Çünkü tüm bu taktiklerin ötesinde çocuğunuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey sizin anlayışınız ve desteğiniz.
İşte işin kilit noktası tam olarak bu. Günde sadece 20 dakika. Telefonların kapalı olduğu, kaç net yaptığın gibi soruların sorulmadığı sıcacık bir aile yemeği. İnanın bana, en pahalı somon balığından bile daha besleyici olabilir. Çünkü o anlar onun duygusal yüküne gerçekten paylaştığınız anlardır.
Kısacası özetle göreviniz belli. Baskı yapmak yerine ortamı hazırlamak, yasaklamak yerine sağlıklı alternatifleri en kolay, en çekici seçenek yapmak ve en önemlisi de sevginizle ve anlayışınızla ona en büyük gücü vermek.
Unutmayın, çocuğunuz bu mücadelenin zihinsel cephesinde savaşıyor. Siz ise onun sağlık ve lojistik komutanısınız. Onu strese sokmadan doğru yakıtı almasını sağlayarak bu maratondaki en büyük zaferi birlikte kazanacaksınız.